Uygun çene büyüklüğüne aynen burun ameliyatlarında olduğu gibi hastanın normal fotoğrafları çekilerek, ölçümleri yapılarak karar verilir. Bunda da yine burun ameliyatında olduğu gibi 3 boyutlu görüntüleme sistemini kullanmaktayız. Bu 3 boyutlu görüntüleme sisteminde çenenin hem yandan hem önden hem de projeksiyon olarak büyüklüklerini yüzün diğer bölümleriyle, özellikle burun ve çeneyle ilişkilerini ortaya koymak önemlidir. Daha sonra 3 boyutlu görüntüleme sisteminde çene ucunu simülasyonu yaparak getirmek istediğimiz büyüklüğe getiririz ve daha sonra yapılmış olan simülasyondan çekilmiş olan resmi çıkarttığımız zaman ortada kalan büyüklük bize ölçü olarak büyüklük gelir, milimetre olarak büyüklük gelir. Ne kadar eksiklik varsa çenedeki eksikliğimiz o kadardır ve direkt olarak o ölçüde protezi koyarak problemi düzeltebiliriz. Yani yapılacak ölçüm matematiksel ve aynı zamanda estetik oranları ölçerek yapılan bir ölçümdür.